Arkadaşlar şimdi çok ağır bir hortum paleti yükleyeceğiz. Bakın şimdi onu nasıl yükleyeceğiz, nasıl sabitleyeceğiz izleyin. Güney, midem wait on. İndi. Evet dostlar, üzerindeki etikette 2500 metre yazıyor. 2,5 kilometrelik bir hortum yüklüyoruz şu anda. Bunu çok iyi sabitlemem lazım. Kesinlikle devrilir yani. Bunu spanzetle sabitleyeceğiz. Dostlar şimdi siz görebilin diye kamerayı bu tarafa aldım. Şimdi arkadaşlar bakın, önce spanzetin boşluğunu alıyoruz bu şekilde. Yön her taraftan aynı yere bakacak. Burası aşağı düşmesin. Evet, boşluğunu aldık dostlar, gördünüz mü? Şimdi de geriye sıkma işlemimiz kalıyor. Evet, gayet sağlam oldu dostlar. Şimdi güvenle sürüşümüze devam edebiliriz. Herhangi bir sıkıntımız, problemimiz yok. Şimdi diğer paleti alacağız dostlar. Bu palet nispeten daha küçük bir palet. Nispeten değil, baya baya daha küçük bir palet. Bu arada dışarıda efsane bir yağmur başladı. Şimdi hemen onu da alalım. Daha fazla hortumcuklarımızı ıslatmayalım, değil mi? Dostlar, üçüncü paletimiz de geldi. Bu da yine çok ağır bir palet. İşte arkadaşlar bunlar, bakın şuradaki görmüş olduğunuz makaralardan çıkarılıyor ve bu şekilde müşterilere satılıyor. Bu makaralarla da zaten genellikle Convoy Exceptional denilen taşımacılık yöntemiyle buraya taşınıyor arkadaşlar. Şimdi bu paleti sabitlemeli miyiz, sabitlememeli miyiz onu tam kestiremiyorum açıkçası. Bu devrilir mi, devrilmez mi? Devrilirse başımıza ne gibi işler açar? Bir fikrim yok. Evet, devrilir arkadaşlar. Sallanıyor bu. Bunu da sabitlememiz lazım. Biraz geriye alalım. Şuradan hemen spanzetlerimizi alalım. Gerçi bu spanzetler az önceki mavi gibi dayanıklı değil, büyük değil ama yine de işimizi görür diye düşünüyorum. Evet dostlar, tekrar şimdi sizler için bir kamera açısı oluşturalım.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar spanzet bağlama işlemimize geçelim. Öncelikli olarak bu şekilde tamamen açıyorsunuz dostlar. Bundan sonra iki spanzeti birbirinden ayırıyorsunuz. Arkadaşlar bu dorsedeki demirlere bağlarken şu kancaların, iki tane kanca var ya, bu kancaların aynı yönlere bakması lazım. Yani bir tanesi böyle yukarıya doğru bağlanıp bir tanesi aşağıya doğru bağlanacak. İkisi de ya aşağıya ya yukarıya doğru bağlanacak. Ben genellikle ikisini de aşağıya doğru bağlarım arkadaşlar. Evet. Şimdi aradaki mesafeyi kapatalım bakalım. Kapanmış mı? Şimdi pompa akınımızı aradan çekelim ki biz girebilelim araya. Evet dostlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Evet, yönümüz bu taraf. Şöyle tutarsak buna da hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi az önce yapmış olduğum gibi arkadaşlar, öncelikli olarak buradan bunun boşluğunu alıyoruz. Bakın boşluk alındı. Gördünüz mü? Boşluk alındıktan sonra tekrar buradaki kancayı şöyle şekilde. Evet dostlar, bu da sağlam oldu diye düşünüyorum. Evet, spanzet bağlama ve tonlarca ağırlığındaki hortumları araca yerleştirme meselesini bu şekilde güvenli bir biçimde halletmiş olduk dostlar. Aracımızın son hali budur. Şimdi virajlara 90'la girebiliriz arkadaşlar.